Adana Terörle Mücadele Savcılığına verilen onuncu dosya. Niçin trilyonluk bir servet döndü? Niçin Zeydan Karalan cezaevine girmemek için terörle mücadeleye ve e, emniyetteki komisere, savcıya para verdi? Niçin cemaat, Süleymancı cemaati niye korkudan altına kaçırdı? Çünkü son darbeyi yapacak olan baş artisti Ali Kurişan onuncu dosyada geçiyor. Adana'ya şeye gittim. Hatay'ın Erzin ilçesine gittim. Depremden hemen sonra fay hatları kırılmış. O kırılan fay hatlarından radyasyon yayılacak ve yeni doğan çocuklar kör, topal, sakat doğacak. Bu olacağını savcılık biliyordu. Ondan sonra <clears throat> Hatay'ın Erzin ilçesine gittim, dedim burada pisliği çıkan kişiler işte Süleymancı cemaati geriye dönük. Oranın başsavcısı var Osman Göl, Betül Göl. Bunlar FETÖ'cü organize suç örgütü uyuşturucu sevkiyatına bakıyorlardı yüzbaşıyla birlikte. Geride bir başçavuş, yedi tane uzman bırakmışlardı. Sıkıntı vermesinler diye emniyete bilgi verdim, dedim son darbeyi yapacaklar. O esnada oradaki çocuğun ismi Akın mıydı neydi? Savcılık dedi onun yanına git bilgi ver, bilgi ver olayları hızdan. Oraya gittim. Çocuk dedi olay büyük, emniyetteki komiser. Olay büyük dedi, dört yol arar. Dört yoldan geldiler, hani dosyalar nerede dedi. Onuncu dosya. Ondan sonra yanımda yok dedim. Ondan sonra Adana Emniyetinden aradılar. Terörle mücadele. Onu kovun dediler. O sahtekar dolandırıcı dediler. Halbuki dolandırıcı sahtekar kendileri, hem de ülkelerini satıyorlar son darbe için. Sonra beni oradan kovdular dedi. Savcılığın yanına dahi gitmeyeceksin. Bu nasıl iş diyeceksin ha? Üç kuruş için böyle ucuz insanların, akıl hastalarının devletin birimlerinden ne işi var? Oradaki adama dedim bak tek bu ülke değil dünya çökecek. Maddi manevi darbenin en büyüğü zaten o. Son darbeyle bu ülkeyi tarihten silecekler diye bilgi verdim, dedim bak kimseye bir şey söyleme. Delillere ulaş, ondan sonra başkalarını uyandır. Yani biri uyanmadan diğerlerini uyandırmaya kalkarsa ne olur? Uyuyanlar onu yine uyutur. Ondan sonra Erzin'de dışarıda baktım komiser Adana'yla görüşme yapıyor. Tamam diyor, gereken neyse yaptık.